Nerede bu Kerem? Bir adamı bulamadınız.
Sanki yer yarıldı, yerin içine girdi Nevra Hanım. Yani bu işte kesin bir bit yeniği var.
Bit yeniği varsa temizleyeceksiniz efendim. Senin işin mazeret üretmek değil.
Haklısınız. Peki bu Mümtaz'a güvenebilir miyiz sizce? Yani ben pek emin değilim de.
Yani Kerem konusunda beceriksizlik yapmış olabilir ama bu bizi sattığı anlamına gelmez.
Savaş bir yol meselesini Mümtaz'a söyleyecek misiniz peki?
Her şeyi bilmesi gerekmiyor.
Ve Savaş'ı hapishaneden o kaçırmayacak mıydı?
Evet. Ama kimi kaçırdığını bilmeyecek.
Sizden korkulur Nevra Hanım.
Teşekkür ederim. Çok naziksin. Hadi git Mümtaz'ı bul bakalım Kerem konusunda ne yapmış.
Tamam. Kerem nerede?
Neredesin ya Zeki Bey kardeşim? Ha? Ya bırak böyle gizem işlerini falan ya. Gel şöyle karşılıklı güzel güzel konuşalım.
Kerem dedim. Nerede, nerede?
Çok yaklaştık. Bulduk bulacağız. Belki şu sıra bulmuşuzdur bile.
Anlaşıldı, sizin bir şey bulduğunuz falan yok.
Ya kardeşim, kardeşim bana atar yapmayın. Bak ben senin patronunun oğlunu öldürdüğünü biliyorum. Elimde kanıt var. Beni zorlamayın ya.
Bence sen benim patronumu tehdit etmek falan istemezsin, emin ol.
Allah Allah.
Alo. Öyle mi? Tamam, hemen geliyorum. Zaten burada da çok önemli bir işim yok.
Hayırdır?
Sizinkiler tırt çıktı ama bizimkiler Kerem'in nerede saklandığını bulmuşlar.
Hadi ya vallahi mı?
Oraya gidiyorum şimdi onu indirmeye.
Hadi beraber gidelim. Hadi.
Yok, gerek yok. Sen burada kal.
Ya kardeşim bak dünden beri ağzıma gözüme bulaştırdım her işi. Bırak şu işi halledeyim. Hadi.
İyi hadi.
Temiz.
İkiniz aşağıyı kontrol edin.
Ben de şuradan gideyim.
Mümtaz! Mümtaz!
Ah Eda, ah inşallah herifi öldürmüşsündür.
Git şunun peşinden kontrol et, ne yapıyor? Sen burada kal, burayı tut. Kimse geçmesin. Benimle gel.
Eda! Eda!
Ya düşünmeye çalışıyorum, sus.
Oh! Ne oluyor Eda? Bak. Yanlış bir şey yapmayacaksın değil mi? Eda son bir şans daha ver aşkım. Ne olur aşkım son bir şans daha ver ne olur. Aşkım bir şans daha. Eda.
Seni Mümtaz'a vermeyi düşündüm. Ama bana yaptıklarından sonra ödeşmeden gitmene gönlüm razı değil.
Hayır. Sakın Eda. Şaka yapıyorsun değil mi Eda? Şaka.
Yo, gayet ciddiyim.
Eda. Eda yapma.
Sen sesi duydun mu?
Şu taraftan geldi galiba.
Bence şuradan geldi.
Yok canım, bu taraftan geldi.
Eda bak. Büyük bir hata yapıyorsun Eda. Eda bilmediğim bir şey var. Bilmediğim bir şey var. O yaşıyor. O yaşıyor Eda. Yalan söyledim sana, ölmedi. O yaşıyor.
Ne dedin sen?
Oh!
Kim yaşıyor? Söyle. Kim yaşıyor? Söylesene. Söylesene.
Ne yaptın sen ya?
Çık buradan. Hadi.
Bana bak, ölemezsin.
Hadi Eda. Geldiler, buradalar diyorum sana.
Ölemezsin, kalk. Kalk konuş. Kim yaşıyor, ölemezsin. Kalk. Kim yaşıyor söyle.
Kızım çabuk çık buradan. Hadi.
Söyle kim yaşıyor söyle.
Eda, Eda.
Kalk, ölemezsin. Ölemezsin, kalk, Allah'ın cezası.
Geliyorlar kızım.
Kalk. Kalk. Allah'ın cezası.
Eda. Hadi.
Söyle kim yaşıyor?